Sevgili izleyenler, Teke Gürümze köyünde Güney Sarısı yetiştiricisi Rıdvan Bey ile beraberiz. Rıdvan Bey merhaba, iyi misiniz?
Yani iyi Allah şükür Cengiz abi, hoş geldin.
Sağ olun. Anneler sanırım dağda Güney Sarısı buzağlarımız alan bereketli etsin. Ahırdan çıkardık, yonca attık, yoncaları yiyorlar. Ne söylemek istersin bu Ata Yadigarı sığırlarla ilgili?
Bunlar yavrularımız damızlık olacaklar işte.
Evet.
Daha 3 aylık 4 aylık bunlar.
Evet.
Bakıyor bunlara işte Cengiz abi.
Çok güzel.
Evet.
Karşıda harika bir tabiat var. Anneler herhalde bu ormanda
Evet, burada ormandalar.
Sevgili izleyenler, bu ormana keçi bile bu dağlara gidemez. İddia ediyorum domuz bile o dağdan yuvarlanır, o bayırdan. Oralarda beslenemez, barınamaz. Ama Ata Yadigarı, Güney Sarıları bu dağlarda beslenebiliyor. Biz buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Orman Bölge Müdürümüzle de görüştüm. Adana Bölge Müdürümüzle. Orman Bakanlığımızda, Tarım Orman Bakanlığımızda sesleniyorum. Bu dağlarda tıraşlama yönteminden vazgeçilsin. Eğer tıraşlama yöntemine devam edilirse Güney Sarısı sığırların beslenme alanları yok edilir. Ve yıllarca o kesilen ormanı kesilen alanlara hayvan sokulmuyor. Fidan dikiliyor. Fidan dikilmeye ne gerek var? Burada yeteri kadar ağaç var. Bunun içinden seyretme yapılsın. Ondan sonra hem orman seyretsin, içinde hayvanlar daha iyi otlayabilecek bir alana getirirsin. Ve bu hayvanların beslenme alanları tahrip edilmesin, yok edilmesin. Bu çok önemli. Biz Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Derneği olarak bunu sürekli gündemde tutacağız. Bu dağlarda bu hayvanlarımızın beslenme alanlarının korunması için bu çok önemli.
Ormana hiçbir zararı yok Cengiz abi. Oradaki küçük fidanlar, bu hayvanlar her gün gidiyor. Orada yine fidan yetişiyor. Buralar ağaçlık, her gün içine gidiyor. Ormana pek bir zarar vermez. Yangını önler bunlar.
Ya kurumuş otları yiyor ormanlık alanda Rıdvan Bey. Yere düşmüş yaprakları yiyor.
Yaprakları tepeleyerek kaybediyor bunlar. Toprak,
Ne yapıyor? Yere ağaçlardan tohumlar düşüyor. Onu tırnaklarıyla bastığında toprağa gömüyor.
toprakla buluşuyor.
O ilerleyen süreçte o Tohumların yeşermesini sağlıyor. Yani tabiatın, ekosistemin bu mübarek sığırlar vazgeçilmezi. Cenab-ı Allah bu sığırları tarihin derinliğinden beri bu dağlarda var etmiş. Ve atalarımızdan bu sığırlar bize miras kalmış. Biz bunun değerini bilmesek de bu paha biçilemeyen bir ırk. Hatta Kur'an-ı Kerim'de geçen sarı sığırın büyük ihtimalle güney sarısı olduğunu ben ciddi şekilde düşünüyorum. Orta Doğu'da başka hangi sığır var? Bir Güney Anadolu kırmızısı var. Bir de yerli güney sarısı var.
Yerli sarı.
Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle arasında geçen o hikayede güney sarısı sığırı olduğunu düşünüyoruz. Sarı sığır diye Cenab-ı Allah nitelendiriyor. Bu sığırlara neticede yani mübarek kitabımızda bile geçen bu sığırlara sahip çıkmak lazım. Burada gördüğünüz sevgili izleyenler araziler bir avuç. Ekecek arazi yok.
Yok.
Dikecek arazi yok. Yani bu insanlar neyle geçinsin?
Tek gelir kaynağımız bunlar.
Tek gelir kaynağı bu. Başka var mı Rıdvan Bey?
Evet. Yok. Yok.
Başka bir gelir kaynağı yok. O nedenle Güney Sarısı sığırlarına her türlü devletimizin destek vermesi lazım. Yani ben buradan Adana Ticaret Odası'na, Sanayi Odası'na bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bu cefakar bu sığırları üreten köylülerimize kaba yem desteği sağlansın, fabrika yemi desteği sağlansın ve bunlar burada zor şartlarda üretim yapıyorlar. Bu sığırlarını ucuza besleyebilsinler ve bu sığırların sütleri A2 proteinli süt. Geçenlerde TAGEM yetkilileri bunları Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde tahlile gitti. Bunların hepsinin sütü A2 proteinli süt çıktı. A2 proteinli süt resmen şifa. Sevgili takipçilerimiz Google'a yazsınlar. A1 proteinli süt nedir? A2 proteinli süt nedir diye sorgulasınlar. Ve A1 proteinli süt noktasında dehşete kapılacaklar. İnsan sağlığı üzerinde olumsuz etkiler. Ama bu sığırların sütleri A2 yani şifa kaynağı. Üstelik bu sığırların hepsi bu dağlarda yayılıyor. Ya bu dağlarda yayılan bir hayvanın her şeyi organiktir.
Organik.
Şimdi Çukurova'da çiftçi kurban kesmek isteyen vatandaşlar gidiyor ecnebi sığırlarına 7 kişi giriyor. Ya gelin Gürümze köyüne veya Feke'nin diğer güney sarısı besleyen köylüleriyle irtibat kurun. Alın bir güney sarısı boğaları. Tek kişi de girebilir, iki kişi de girebilir, en fazla üç kişi. Çünkü fiyatı uygun.
Fiyat uygun, etini bunu yiyen bir daha zaten simenter, mondihon kesmez, bunu arar.
Kesmez. Niye? Bunun etinde yağ yok, kolesterol yok, kemik oranı düşük ve eti çok lezzetli.
Lezzet.
Bu dağlarda kekik yiyerek büyüyor bu hayvanlar. Bu dağların zor tabiat koşullarında ayakta kalıyor. Bu arada size de geçmiş olsun diyeyim.
Evet, sağ ol.
Kurda inek kaptırmışsınız.
Evet.
Bir de sizin çok ciddi bir kurt sorununuz var. Bunu da burada gündeme getirelim. Yetkililerimiz duysun. Bu kurt buraya nereden geliyor?
Burası
Size nasıl bir zarar veriyor? Bunu ayrıntılı Rıdvan Bey bize anlatın lütfen.
Bura Erciyes'e sınır. Erciyes'in eteklerinde bir köy.
Bu kurt geliyor, vatandaşın güney sarısını kapıyor. Koyununu kapıyor, keçisini kapıyor. Hiçbir tabiata, ekosisteme kurdun bir faydası var mı? Şunu iddia ediyor. Efendim domuz yavrusunu yiyor. Ya Allah aşkına domuz yavrusunu yerken dağlarda bu kadar kapan var. Vahşi hayatı gösterir. Bir domuz yavrusunu yiyen bir kurdu bana göstersinler. Ben bu kurt meselesini gündeme getirmeyeceğim.
Biz yıllardır bu köydeyiz. Biz hiç daha bir kurdun domuz yavrusu tuttuğunu görmedik.
Şimdi bu uslu ondan sonra kolay av olan güney sarısı varken kurt Allah aşkına geri zekalı mı vahşi kalabalık bir sürünün içine dalacak, domuzların içine, domuz ona kafa vuracak, karnını deşecek.
Evet.
Domuzun sürüsünün içine kurt girmez. Ne yapar?
Giremiyor.
Koşar güney sarısını avlar.
Hı.
Size geçmiş olsun diyorum.
Sağ ol.
Yine köyümüzde yakınlarda bir 15 gün içinde 3 hayvan kaybedildi.
Evet.
Bir çiftçinin 2 hayvanını daha kurt yemiş.
Evet, onun da yedi. İki tane de o komşumuzun yedi burada.
Zarar büyük o zaman.
Zarar büyük. Daha da ne kadar yer bize kadar?
Yılda ne kadar kurda güney sarısı kaptırıyorsunuz?
30 ile 40 arası hayvanımızı telef ediyor.
Ortalama 100 bin lira olsa bir inek dehşet bir rakam. Yazık günah bu köylüye.
Zarar çok. Devletin milli servet sayılır bu hayvanlar.
Yani tamam da yani kimseye sormadan köylüye sormuyorsun. Tarım İl Müdürlüğü'ne sormuyorsun, ilçe müdürlüğüne sormuyorsun, kaymakamlığa sormuyorsun, valiliğe sormuyorsun. Yani ben buradan söyleyeceğim şu. Gelin bu dağlardan kurtlarınızı toplayın. Hayvanat bahçesine mi koyuyorsunuz? Yurt dışına mı gönderiyorsunuz? Nereye gönderiyorsanız gönderin.
Köylü istemiyor.
Bu dağlardan bu kurdu alın. Bu vahşi kurtlara Bu mübarek ata yadigar sığırları avlatmayın. Bunları yedirmeyin. Yazık günah. Yani şu Feke gibi ekonomisi sınırlı bir ilçemize bu kurdun verdiği zarar haddi hesabı yok ya. Üstelik şimdi kameramızı Musa Bey çekiyor. Musa Bey Gürümze köyünde 80 tane koyunu kurdun yediğini söyledi. Doğru mudur Musa Bey?
Doğru, bir sürüyü bir seferde 80 tane adam yemiş.
Yani öldürüp yeme de yok.
80 tane.
Yeme
Öldürüp atıyor, öldürüp atıyor.
80 tane koyun. Allah aşkına bir hesabı zarara bakın. O nedenle tabii yıllar önce ya her yerde bu vukuat var.
ama o yıllar önce olmuş, yeni değil.
O nedenle bu kurt olayını biz takipçisi olacak Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Derneği olarak bu kurt işine bir son verirsin. Biz bunu sürekli gündemde tutacağız. Bu köylüleri ne rahatsız ediyorsa karşısına dikileceğiz. Yani sonuç olarak köylü bu dağlarda kurt istemez.
Sağ ol, Allah razı olsun Cengiz abi.
Şimdi bu dağa Rıdvan Bey hayvanlar bırakılıyor.
Evet.
8 ay hiç gelmiyor değil mi eve?
Gelmez. Biz gider bir tuz verdik suların başında. Bazısı gelir geri gider. Durmaz o da.
Ha, 8 ay bu akla bakın.
Yat. He.
Şu hayvanlardaki sosyal yapıya bakın. 8 ay bu dağda yaşıyor. Eve gelip sahibine yük olmuyor. Bana su ver demiyor. Bana yem ver demiyor. Bana ot ver demiyor. Kendi kendine bu dağda gelişiyor.
O şu dağda yatar işte. Akşam ne oraya toplanırlar, yatarlar.
Sosyal hayvanlar bir araya toplanıyorlar.
He.
Bir de kışın geldiğimizde bir çekim yapmıştık. Dağda Güney Sarısı doğum yapmış. Ve 2 gün dağda kalmış buzağı annesiyle beraber.
Evet. Eksinin altın diye dolar.
Eksi 15-20 derecede, santigrat derecede ve artık bu buzağı korumak için, ineği korumak için bir de sürü bir fedai görevlendirmiş ve bu kurta, çakala karşı, domuza karşı bu yavruyu korumak için onlarca da hayvan bu inekle beraber dağda kalıyor.
Kalkan oluyor.
2 gün sonra yavaş yavaş köye kadar geliyorlar. Şimdi bu proje çok önemli. Nasıl çok önemli? Şimdi Feke'mizin tarım arazisi yok. Feke'de Holstein yetiştirilemez. Arazi yok. Zaten ovada Holstein otu kaba yemi olan bile Holstein'dan para kazanamaz. Simental'dan para kazanamaz. Montofon'dan para kazanamaz. Angus'tan hiç para kazanamaz.
Ne yapacak fekeliler? Fekeliler bu sığıra yönelecekler. Bu sığır fekeyi kurtaracak. Sonra Ege Denizi'nden Irak sınırına kadar Toros Dağları boyunca tüm Toroslarda bu sığır yerleştirilecek. Bu keçinin bile bu dağlarda yaşama, beslenme imkanı yokken bu sığırlar yetiştirilebiliyor. Sonra da Bulgaristan'ın sınırından Gürcistan sınırına kadar bu dağ silsilesinde Karadeniz dağları boyunca Güney sarısı sığırlarımızı yetiştirip bunları dağlarla, çiftçilerimizle buluşturmayı hedefliyoruz. Akabinde de bu sığırın devlet eliyle ıslah ve seleksiyonu yapılması sağlatmak. Ayrıca bunu tüm gariban Afrika ülkelerine, Uzak Doğu'ya, Rusya, Uzak Doğu'suna ve Türk Cumhuriyetlerine ihracatını yapmak. Ben Allah aşkına şunu sormak istiyorum Rıdvan Bey. Ya ecnebinin işe yarasın yaramasın her türlü hayvanının reklamı yapılıyor.
Bir de yerli hayvanımızınki yapsın.
Ya bizim hayvanımızın niye reklamı yapılmıyor? Yani bu güney sarısı bu kadar dayanıklı. Bir avuç bile yemle beslenebilen, keçiden az yem tüketen, 35 yıl ömrü olan bir sığır. 35 yılda dişi düşüyor. 32-33 tane yavru veriyor. Böyle bir sığır var mı dünyada? Var mı Allah aşkına?
Yok.
O nedenle çözüm bu ata yadigarı sığırlara sahip çıkmaktan geliyor. Bu dağlar, bu köyler ondan sonra boşalmasın. Gençler bu köylerden kopmasın. Bu hayvancılığımıza, bu ırkımıza destek verilmesini istirham ediyorum. Yani gelecek bu ırka Türk hayvancılığını ayağa kaldıracak da bu ırkımızdır.
Evet, köyde de en genç çiftçi bizik. Bizden gerisi.
Yani büyük bir endişeye kapılmamak elden değil. Gençleri geri köye döndürüp köyde kalmalarını sağlamaya mecburuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbeti oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun Rıdvan Bey.
Sağ ol.